Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crow'u kasıyoruz. Arkadaşlar, Crow'la şu an bir 100 mü 200 kupa kastım. İlk bunlar geldi. Onlarla böyle 10-20 maç oynadım. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna diye diye. <coughs> Böyle hep tekrar oyna diyoruz her maçtan sonra, kaybetsek kazansak bile. Fark etmez kazanmak kaybetmek. Bir 150-200 olmuştur. Kupa kastım bayağı. Video otomatik kapanabilir, yer yok. O yüzden sıkıntı olmasın diye söyledim. Yani sıkıntı olursa söylerim. Sıkıntıysa nasıl desem, neyse, şarkımızı açıyorum. Başladı. Ela des, ela sobe, mubane preso, binani da perigoso, go mi corazón. Bekleyin arkadaşlar, ben de söyleyeceğim. Ela des, ela sobe, mubane preso, binaninda perigosa, go mi corazón. Vaknikam, vojikonu, no pejazon, vojikon, vojiko, so, no pejetes, ela des, ela sobe, mubane e prison, bi. Binaninda perigosa, go mi corazón. Vaknikam, vojikonu, no pejazon, vojikon, vojiko, so, bona tetas, ela des, ela des, ela sobe, mubane pressão. Binani babirigosa, go mi corazón. Vaknikam, vojikonu, no pejazon, vojikon, vojikon, so, um peritas, ela des, ela des, ela sobe, mubane pressão. Binaninda perigosa, go mi corazón. Vaknikam, vojikonu, no pejazon, vojikon, vojikon, so, no peritas, ela des, ela des, ela sobe, mubane pressão. Binaninda perigosa, go mi corazón. Vaknikam, vojikonu, no pejazon, vojikon, so, bonaritas, ela des, ela des, ela sobe, mubane pressão. Binaninda perigosa, go mi corazón. Vaknikam, vojikonu, no pejazon, vojikon, sa, bonaritas, ela des, ela sobe, mubane pressão. Binani perigosa, go mi corazón. Vaknikam, vojikonu, no pejazon. Aa, hiper ulti. So, noritas, ela de, ela sobe, mubare preso. Binani perigoso, go mi corazón. Konu pe bakın tekrar oyna. Vojikon, so, bonaritas, Arkadaşlar sizde şey görev var mı? 80 kupa kazan. Ben onu yaptım. Yani Crow'la 80 kupayı geçtim. O yüzden yani bir 100-200 vardır. Ela des ela sobi mubane presun binani paverigoza gomi corazon vaktin kon vojikonu no pejazon vojikon vojiko so no pejazas ela des ela sobi. Onu öldürürsem, Nita'yı öldürürsem ben. Oğlum iki kişi öldürdüm. Mandy ve şeyi öldürdüm. Yani bana laf etmeyin o kadar. Sen ne yapıyorsun, sen böyle olsun diye. Besi. Goza gomi corazon. Bekle, en baştan söyleyeceğim. Nefes alayım. E bi mubane preson binani da birigoza gomi corazon vaktin kan vojikonu no bejazon vojikon vojikon so bona tetas ela ela sobi sobi mubare preson binani babirigoza gomi corazon vaktin kan vojikonu no bejazon vojikon vojikon so no tetas ela ela des ela sobi mubare preson binani babirigoza gomi corazon vaktin kan vojikonu no pejazon vojikon vojikon so ela des. Dayı ben ne yapayım? 6v1 mi atayım işte? 3v1 mi atayım? Daha ne istiyorsunuz? Bak ya ne yaptığıma bak şurada bak. Nita'yı öldürdüm mesela. Bak şimdi Mandy ve Buster'ı da öldüreceğim. Mandy neredeyse bitti gitti. Bitti Mandy, ben gittim. Lan hadi! Şarkıyı açayım da Prime açayım. Oh! Lan ben niye hiper bastım? Ben niye hiper bastım? Onu kurtar El Primo. El Primo sendeyiz. El Primo. El Primo. Bakın 328 oldu. 100 bir şeydi.
Bak Frank kol. Ben niye vuramıyorum Frank'i? He. Frank kolay. 22.000 kupayım. Oo. Baba Pro Dynamike. Dynamike seçmiş, adı Baba Pro. Tam sen Pro değilsin ki, babam Pro. Baba Pro diyorsun ya. Adı üstünde Baba Pro. Senin baban Pro. Sonra babası vefat etmiştir. Canım. Son anda kurtuldum. Max sende o. Max. Max Energy. Sen öldün ki illa. Niye uğraşıyorsun? Hiperli. Oy. Oğlum bu maçı kaybedemem. Ah! Oğlum bu maçı kaybedemem ben. Onu yersek yani. Oğlum. Dynamike bot. Dynamike botsun. Bak şimdi nasıl da şey yapıyorum. Adam bana fake attı. Elade selosobi. At at pas. Oğlum onu atamadım sandım. Oğlum Dynamike, ay işte Mortis, Dynamike, Frank ezik ya üçü de. Çok nooblar. Frank'i öldürmek kolay. Mortis'i az önce öldürdüm. Zaten şeyi gördünüz, Dyna'yı. İlerlesene! Abi git ya. Bakın arkadaşlar, siz de şahitsiniz, bu son maçım. Kaç kupa aldığıma bakacağım ya, yeter.
Yes, helal Alex.
Let's settle this beef. Nice piece of work.
Ya hayır, onu nasıl atamam?
Don't mess with my crew. Victory!
Arkadaşlık isteği gönderelim ikisini de. Kaç kupa? Kaç kupa? İlk bir şunu açayım. Kaç kupa?
Bilgisayarla ilgili şeyler vardı ya. Ay çok şükür 94 almış. 100'müş de mesela hani yerel A, var ya. Onları bir tane fazladan yazmış. O da yerel A değilmiş. O yüzden 6 puan kırılmış. Yoksa 100. Görür görmez olur mu? O yerel A değil değil. Oradan 6 puan kırmış, 94 almış. Yoksa 100'dü. Türkçesi de güzel geçmiş. Türkçe konuşmadan da 100 almış. Bedirhan da çok iyi geçmiş. Asıl Bedirhan iyi aşkım, ne giyiniyor? He. Tamam, Google okutuyor ki aşkım. Öğretmen topluyor evrakları. Tamam. O şekilde notları iyi. Evet, Bedirhan gayet iyi. Bedirhan 5'te de iyiydi. Çocuğa bir şey deme.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hadi görüşürüz.